Benim peygamberim böyle bir din öğretmedi bize ya. Cihad edeceksin diyor ya. Çalışacaksın diyor ya. Gayret edeceksin diyor ya. Fedakarlık yapacaksın diyor ya. Bak ben Mekke'mi terk ettim ağlaya ağlaya. Ana yurdumu terk ettim. Medine'ye gittim. Rahat bırakmadılar. Bedir Savaşı'nda geldiler. Bin kişi lan vicdansız. üç yüz on üç kişiye bin kişi gelinir mi lan? Geldiler işte. Uhud'da dişimi kırdılar. Alnımı yardılar. Çukura attılar. En sevdiğim Musab'ımı buradan mızrak soktular. Arkadan çıktı. yirmi beş yaşında. Hacı abi. Sen sabah namazına kalkmıyorsun da. Sevsinler senin imanını. Kurban olayım ya Resulallah. Doğum günün kutlu olsun. Allah bizi senin şefaatine nail etsin ya Resulallah. Ben seni yanlış anladım ya Resulallah. Ben seni yanlış anladım. Ben zannettim ki burada bir mevlüt okursam sen benden razı olacaksın zannettim ya Resulallah. Böyle böyle Resulullah'ı böyle anlamak herkes anlar. Amcası da anladı. Ebu Leheb de mevlüt kutladı. Cariyesini azat etti. İş mevlüt kutlamakla bitmiyor arkadaş. Sahabe diyor ki karnımız aç ya Resulallah. Taş bağladık. Efendimiz diyor ki sizde bir tane varsa bende iki tane var. iki tane. Ümmet-i Muhammed kan ağlıyor. Ümmet-i Muhammed'in çocukları ateist oluyor. Ateist. Ben Müslüman değilim diyor. Resulullah yüzüne bakamayız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun ümmeti teker teker elimizden kayıyor. Bir tane agnostik dinsiz dört yüz bin YouTube'da abonesi var. Bir tane ateistin beş yüz elli bin abonesi var. Altına yorumları on beş yaşında on yedi yaşında çocuklar yazmış. Abi seni tanıdım kendimi buldum diye adama bir de teşekkür ediyorlar beni ateist yaptın diye. Anneler babalar ne yapıyor şimdi? Annelerin babaların varsa yoksa çocuğum iyi bir diploma alsın, iyi bir yere gelsin. Olsun da kardeşim bizim bir şey dediğimiz yok. En güzel yerlere getirsin Allah dünya ahiret. Ama bu çocukların dinin olacak. Ahiret yok mu ya? Siz unuttunuz mu bu ahireti ya? Ya bu ölümden sonrası yok mu ya? Hayat sadece bundan ibaret mi arkadaş? Bu molozların altında kalan ümmeti Muhammed'i kim kurtaracak? Bunun afatı yok maalesef ülkemizde. Bunun kızılayı yok. Yok abi. Anca Allah razı olsun Efendi Hazretlerimiz gibi. İşte Seydi Hazretleri Adıyaman'da, işte Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi. Böyle kıymetli birkaç hoca efendilerin harekatları böyle bu millete böyle bir afatlık, kızılaylık vazifesi yapmaya çalışıyor. Biz o molozları ayıtladığımız zaman adam gün yüzünü görüyor. Adama oradan bir bisküvi, manevi bisküvi verdiğin zaman, manevi bir battaniye sardığın zaman adam diyor ki baba sen her zaman gel diyor. Nereye gidiyorsak? Anadolu'daydım iki ay önce. Millet yalvarıyor hocam buralara da gelin diyor. Bu işin afatı, bu işin kızılayı da olacağız arkadaşlar. Bak Allah göstermesin bir depremde hepimiz yardımı. Bak yangında değil mi? Bütün herkes. İnananı inanmayanı. Ben takip ettim yangınları.
Nice ateist diye bildiğim, nice dinsiz diye bildiğim, kendilerinde bizzat bunu ikrar ettiği adamlar yangına bizzat gitti, müdahale etti. Niye? Dünya yangını. Allah bir daha göstermesin. Küçümsemiyoruz. Çok büyük bir afattı. Rabbim sen gösterme ya Rabbi. Ama kardeşler şu manevi yangın vallahi daha büyük başımıza beladır. Bu manevi yangınları söndürecek itfaiye erlerine ihtiyacımız var. Tamam mı? İtfaiye erlerine, tırnak içinde erlerine ihtiyacımız var. Kimse de elini alıp da lan biraz su da ben alayım, ben biraz dökeyim şu ateşe demiyor ya. E tamam da bu ateş seni de yakacak. Bak Netflix evimize kadar girdi. Ne evi ya? Cebimize kadar girdi. Cebimize. Ufacık bir aidatla Netflix'e aidat veriyorsun. Senin çocuğun herkes aile boyu otur seyret. Rahmetli Timurtaş Hocam derdi ki, ya arkadaşlar derdi, e, bir ağaç gördüğüm zaman veya siz meyve var. Ondan daha fazla meyve almak için ne yaparsınız onu derdi. Sallarsınız. Yumuşak mı sallar, sert mi sallar? Sert sallar, sert sallar. Söyleyin bakalım, böyle cemaati konuşturuyordu. Efendim sert sallar. Ya ben de onu yapıyorum işte derdi. <laughs> Sert sallıyorum ki meyve düşsün sizden diyordu yani. Yumuşak salladı mı düşmüyor sizden. <laughs> Allah gani gani rahmet eylesin. Arkadaşlar uyuyan bir adam böyle hadi kalk hadi kalk. Öyle olmaz. Kalk diyeceksin, <laughs> kalkacak. Duymuyor çünkü. Bazısının uykusu Mustafa abi derin, derin olur abi. Tamam mı? Bazısının uykusu derin olur. Allah eğer biz uykudaysak bizi uyandırsın. Yok uyanıksak uyanıklığımızı artırsın inşallah.